Efendim ben her zaman iyiye varım. İyilik için öncelikle sağlıklı olmanız gerektiğini unutmayın. Ve bugün başımızda olan kronik hastalıkların hepsinin de beslenmeyle alakalı olduğunu unutmayın. Mutfakta yemek yapmak en önemsediğim işlerden bir tanesi. Çünkü eğer sağlıktan bahsedeceksek olayın tohumla başladığını, mutfakla devam ettiğini, gıdayla, yemekle, besinle ilişkili olduğunu unutmamamız gerek. Bugün memleketimizde kronik hastalıklar artışta. Tüm dünyada kronik hastalıklar artışta. Bunun en temel sebebi bizim artık mutfak alışkanlıklarımızı kaybetmemiz ve geleneksel beslenmeden uzaklaşmamız. Ben öğrenciyken otuz sene önce fakültede üç öğrenci aynı evde kalıyorduk ve hiç dışarıdan yemek söylemek aklımıza bile gelmezdi. Çünkü dışarıdan yemek söylemek diye bir şey yoktu. Her birimiz her gün nöbetçi olur ve mutfakta yemek pişirirdik. Oysa bugün baktığınızda vazgeçtim öğrenci evlerinden genç çiftler bile, evli çiftler bile çocukları olmasına rağmen sürekli dışarıdan yemek söylüyorlar. Bu sanki bize bir marifetmiş gibi dayatılıyor. Oysa en sağlıklı yemek mutfakta pişen yemektir, geleneksel yemektir, annenizin, ninenizin pişirdiği yemektir. O yüzden bir doktor olarak insan sağlığının, bağışıklığının beslenmeyle ne kadar doğrudan ilişkili olduğunu bilen bir doktor olarak size benim öncelikli tavsiyem mutlak surette mutfakta geleneksel yemekler pişirmeniz. Dışarıdan yemek söylemekten vazgeçin, mutfağınıza geri dönün. Fırınınızın kıymetini bilin, ocağınızın kıymetini bilin ve mutlaka kendi yemeklerinizi kendiniz pişirin. Dışarıdan yemek söyleyerek sağlıklı yaşayabilmeniz mümkün değil. Çocuğunuzun sağlıklı olabilmesi mümkün değil. Mutfağınıza sahip çıkın, çocuğunuza yemek yapmayı öğretin. Çok kıymetli bir bilgi bu. Sizden asıl beklenen bu. Kendi sağlığınızı korumak kendi elinizde. İyi olmak, iyiliğe kavuşmak istiyorsanız mutlak surette mutfağınıza sahip çıkın. Size şifalı, sağlıklı günler diliyorum. Şifaya giden yol midenizden geçer, mutfağınızdan geçer. Hoşça kalın.